43. ayet diyor ki hiç değilse onlara şiddetimiz geldiği zaman yalvarıp yakarmalı değil miydiler? Lakin kalpleri katılaştı. Şeytan da yaptıklarını onlara güzel gösterdi. Daha önce okuduğumuz kıssayla veya daha önce okuduğumuz kavmin tavrıyla ters bir tavır olmuş oluyor bu. Çünkü 40-41. ayetlerde dedik ki adamlara bela geliyor ve sıkıştıkları zaman hemen Allah'a yalvarıyorlar. Ama 42-43. ayetlerdeki söz konusu olan grup insan onlara bela geldiği zaman hiç de dine dönmüyorlar, Allah'a dönmüyorlar. Çünkü ayet diyor ki onlara şiddetimiz geldiği zaman yalvarıp yakarmalı değil miydiler? Bu soru cümlesi olumsuz bir anlam ifade ediyor. Yani yalvarıp yakarmadılar gibisinden. Veya yalvarıp yakarsınlar diye bunu onlara, yani bu imtihanları onlara musallat ettik anlamında. Ayetteki tezarruh kelimesi yalvarma, yalvarıp yakarma şeklinde mealde çevrilmiş. ImamRazi diyor ki tezarruh huşu anlamındadır. Yani ne demek? Yani isyanı ve diretmeyi bırakarak inkiyat etmek. Yani sadece olarak yalvarmak değil, yaptığı işi bırakıp, isyanı bırakıp yalvarmaya dönmek. Bunu yapmalı değil miydiler? Yani Allah-u Teala peygamberi yolluyor kavme. Ondan sonra inkar ediyorlar. İnkar ettikleri için ondan sonra peşinden azapları, imtihanları, sıkıntıları yolluyor. Belaları yolluyor. Bu da ne demek oluyor? Bu da bir anlamda tersten bu ayeti anlamış olursak şu demektir. Bir kavim demek ki iyice yolundan saptığı zaman, iyice bozulduğu zaman Allah-u Teala ilk önce onlara peygamber yollar. Peygamberi yolladı, kabul etmediler. Kabul etmiş de olabilirler ama kabul etmeseler ne oluyor? Peşinden belaları yolluyor. Ama işte azabı yolladığı zaman bazı kavim o zaman akıllanıyor. Diyor ki tamam, peygambere haksızlık yaptık, cezasını gördük. Demek ki peygamber hak peygambermiş. Ama bazı kavimler ondan bile ders almıyorlar. Demek ki işi daha da ileri götürüyorlar. Ve işi daha da ileri götürdükleri zaman da ne oluyor? 44. ayet diyor ki kendilerine hatırlatanı unuttuklarında onlara her şeyin kapısını açtık. Kendilerine verilene sevinince ansızın onları yakaladık da umutsuz kalıverdiler. Demek ki işin bir sonraki derecesi de ne olmuş oluyor? Kavim bozuldu. Peygamber geldi. Peygamberi de kabul etmediler. Ondan sonra belalar, sıkıntılar geldi. Ondan da ders çıkarmadılar. Onun peşinden Allah-u Teala ne yollamış oluyor onlara?
Bela.
Onlara işte öyle değil. Tam tersi. Onlara her şeyin kapısını açtık diyor. Veya onlardan o belaları açtık veya belaları giderdik diyor. ImamRazi şöyle diyor. Hasan-ı Basri'den de alıntı yaparak diyor ki onların demek ki ilk imtihanı veya onlara verilen ilk ders bu sıkıntılar yoluyladır. Onlara verilen ikinci ders bolluk yoluyladır. Neden? Çünkü Allah-u Teala o kadar merhametli ki insanlara, hatta doğru yoldan sapmış olsalar, ne kadar doğru yoldan sapmış olsalar da insanlara peygamber gönderiyor. Ondan sonra da çeşitli, yani peygamberden de önce çeşitli yollarla insanları doğru yola hidayet etmek için onlara çeşitli şeyler yolluyor. Mesela peygamber yolluyor, belalar, sıkıntılar yolluyor. Mesela tam tersi bolluk yolluyor ve bunların da hepsi ne içindir? İnsanların Allah'ın kudretini anlayıp ve işte peygamberin getirdiği mesajı anlayıp doğru yola gelmeleri için.
O yüzden şimdi demek ki kavmin doğru yolda olup olmamasıyla onlara gelen belaların arasında bir veya onlara gelen rifahın arasında düz bir orantı olmamış oluyor. Kavim iyi bir kavim de olabilir, kötü bir kavim de olabilir. İyi kavme bela da gelebilir, sıkıntı da gelebilir, bolluk da gelebilir. Kötü kavime de aynı şekilde iyilik de gelir, rahatlık da gelir, zorluk da gelir. Ama buradaki fark nedir? Fark şudur. Eğer kavim doğru yolda olan bir kavimse o zaman ne oluyor? O zaman Allah'tan gelen bela ve sıkıntı onlara bir nimet olmuş oluyor. Neden? Çünkü mesela hak yolda olan bir insanı veya işte bir grubu veya bir kavmi Allah Teala diyelim helak etmiş olsa, mesela diyelim deprem oldu. Depremde bir sürü insan öldü. Orada yaşayan insanlar kötülerdi, işte Allah'a karşı küfür içindelerdi ve günahları yüzünden o deprem oldu demek doğru mudur? Doğru değildir. Yani çok iyi bir kavim de olmuş olabilir orada. Çok iyi bir topluluk da olmuş olabilir. Eğer topluluk iyi bir topluluksa bu Allah'ın onlara bir nimeti olmuş olur. Çünkü zaten iyi insanlar, zaten Allah'ı biliyorlar, ibadetlerini yapıyorlar, ölüyorlar ve cennete gitmiş oluyor. Bu onlar için bir mükafat olmuş oluyor. Bir de tersine bakalım. Eğer orada yaşayan insanlar Allah'a karşı isyankar insanlarsa o zaman ne olmuş oluyor? O zaman o belanın gelmesiyle ve onların ölmesiyle iki kat zarar yapmış oluyorlar. Bir, dünyadaki yaşadıkları şeyleri, ellerinde olan şeyleri kaybediyorlar ve iki, ahirette de hiçbir şey elde etmemiş oluyorlar. Yani iki tarafta da zarar etmiş oluyorlar. Yani bu belanın, sıkıntının, imtihanın gelmesi kavmin durumuna göre değil ama kavmin durumuna göre onlar için bu hayır olmuş olabilir veya zarar olmuş olabilir.